Yılmaz.
Züleyha.
Nasıl Kerem Ali iyi değil mi? Ateşi falan çıkmadı.
İyi, çok şükür iyi.
Bir şey olacak diye çok korktum.
Sen olmasaydın oğlumu kaybediyordum Züleyha. Sana bir can borçluyum.
Kızmadın bana değil mi?
Kızar mıyım sana hiç? Nereden bileceksin Müjgan'ın böyle bir şeye kalkışacağını?
Ne yapıyor? Yine bir delilik yapmasın.
Yok yok. Eve getirdim. Ben gidene kadar gözümün önünde olsun istedim. Zaten az kaldı gitmemize. Bu süreçte oğlumla hasret giderir.
İyi yapmışsın.
Şimdi anladın mı neden oğlumu Müjgan'a bırakmadığımı?
Anladım. İçim çok acıyor ama gerçekten başka çaremiz yok galiba.
Ben ister miyim Müjgan'a böyle davranmayı? Ama görüyorsun işte sağa solu belli olmuyor. Öfkesine yeniliyor sürekli.
Yılmaz, Kerem Ali'ye bir şey olsaydı ben kendimi asla affetmezdim. Sen de beni affetmezdin.
Artık çocuklarımızla beraber mutlu bir hayat istiyorum. Her günümüz acıyla, kederle geçmesin artık. Biz de mutlu olalım.
İnşallah. Çocuklarımızla çok mutlu oluruz inşallah.
Size kavuşacağım gün ne zaman?
Ayarla her şeyi Yılmaz. Mevlid'in olduğu gün gidelim.
Kararın kesin değil mi?
Kesin. Hünkar Hanım'ın Mevlid'inin olduğu gün gidelim işte.
Müjgan'a acımayacaksın ama.
Bana bu yaptıklarından sonra.
Demir'e de acımayacaksın ama. Annesini kaybetti bir de çocuklarını mı kaybedecek demeyeceksin, tamam mı?
Onu diyeceğim Yılmaz. Onu hep diyeceğim. Ama bu vicdan azabı bizim aşkımızın bedeli olacak. Biz çocuklarımızla çok mutlu olacağız ama o tek kalacak.
Züleyha hala Demir'e üzülüyorsun.
Üzülüyorum, evet, insanım çünkü ne yapmış olursa olsun üzülüyorum. Adnan'ın üstünde bir hakkı yok, evet. Leyla'sız kalacak. Zaten Sevda ablayı o yüzden getirdim buraya. Yalnız kalmasın diye.
İlle de birine emanet edeceksin ha.
Sen de babanı Fikret'e emanet ediyorsun.
Haklısın. Fikret gidecek diye ödüm kopuyor. Babama ona emanet ediyorum çünkü.
Peki Müjgan ne yapacak? Baban ne yapacak? Hiç düşündün mü?
Züleyha böyle sorular sorma. Düşünmek istemiyorum. Çünkü düşünürsem yapamam.
Ama aklının bir köşesinde düşünüyorsundur.
Tabii ki de düşünüyorum Züleyha. Müjgan çok acı çekecek biliyorum. Ama aklı başına gelirse gösteririm oğluma. Ama babam, o benim vicdan azabım olacak. Ne bileyim kim bilir belki bizimle gelir. Belki bizimle yaşamayı kabul eder.
Keşke gelse.
Belki Fikret birini bulur, evlenir. Karısıyla beraber babama yoldaş olur kim bilir.
Üzülme. Sen üzülünce benim içim kan ağlıyor.
Düşünmeyelim bunları. Bizi düşünelim. İstikbalimizi düşünelim. Mesut bir aileyi hak eden çocuklarımızı düşünelim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.